Bir Şişe Monolog'un farklı bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda Almanya'da Osnabrück şehrinde turluyorum. Bir sabah yürüyüşüne çıktım. Buradan sizlere sesleniyorum. Ey halkım, yok öyle seslenmeyeceğim. Bugün biraz Almanya ile Türkiye'yi karşılaştıracağım. Daha doğrusu Türkiye'den Almanya'ya gelen insanlardaki farklılıkları sizle biraz paylaşmak istiyorum. Çünkü bu seyahatimden sonra sayısız bir sürü seyahatim oldu. İşte dolayısıyla Almanya'ya şöyle şu an Osnabrück'ün ana istasyonu, tren istasyonunun olduğu bölgedeyiz. Otobüs durakları falan var işte, neyse. Her yerde var bunlar. Neyse, ahlaki olarak ne kadar değiştiğimizi Türkiye'de görüyorum. Çünkü aynı insanlar yakın zamanda son 5 senede, 10 senede gelmiş, Almanya'ya yerleşmiş Türklerdeki ahlaki değerlere bakıyorum. Buranın değerlerine hemen uyum sağlamışlar. Ya madem böyleydik, madem bu insanlar ahlaki davranabiliyordu, o zaman neden biz Türkiye'de ahlaki davranmıyoruz? Her şey birbirine girmiş durumda oluyor. Yani Türkiye'de esnafın davranışıyla Almanya'daki Türk esnafın davranışı bile birbirinden inanılmaz farklı. Burada herkes birbirine yardım etmeye çalışıyorken ki hani gurbet falan demeyeceğim, hiç kimse kusura bakmasın, Almanya'da hiç gurbette gibi de hissetmiyoruz. Yani hiç Almanca konuşmadan çok rahat bir gününüzü geçirebilirsiniz Almanya'da. Gerçekten o kadar fazla Türkçe konuşan insan var. Yani sokakta yürürken bile dikkat etmeden bir küfür ettiğinizde falan dönüp birisi size bakıp ayıplayabilir yani falan. Öyle bir Türk nüfusu var Almanya'da. Ve bu insanlar ahlaki davranıyorlar. Ama Türkiye'de bu insanlar ahlaki davranmıyorlar. Hatta yani şunu bile çokça gözlemliyorum. Türkiye'de ahlaki davranmayıp buraya geldiğinde ahlaki davranan ve sonra tatil için Türkiye'ye geldiğinde hemen Türkiye'ye uyumlanıp gene ahlaki etik değerlerini kaybeden insanlardan oluşuyor. Bu bana çok enteresan geliyor. Yani bizim Türkiye'deki bozukluğun sebebini o yüzden anlamakta çok zorlanıyorum. Niye? Burada çok rahat kurallara uyan, başka insanları rahatsız etmemeye çalışan bir etik olarak tabii ki bu arada yani her yerde var. Yani Alman'ın da ahlaksızı, etik olmayanı var. Ne bileyim Fransız'ın da var, İngiliz'in de var, Amerikalı'nın da var. Yani bunlar her yerde var ama genel davranıştan bahsediyorum ben. Burada etik ahlak kurallarına uyuluyorken Türkiye'de neden uyulmuyor? Bunun sebebi ne? Yani bir inanılmaz bir durum var çözemediğim benim bu noktada. Nasıl çözüleceğine dair de hiçbir fikrim yok artık. Çünkü ya biz gerçekten bütün ahlaklıları, etik davrananları Türkiye'den Almanya'ya ya da yurt dışına yolladık ki mümkün değil.
Üzücü bir durum. Gerçekten üzücü bir durum. Yani buna bir sürü sayısız örnek verebilirim. Şey yaptığınızda, yani buraya ziyaret ettiğinizde, etme fırsatınız olursa ya da burada yaşayan arkadaşlar bunu belki hem orada hem Türkiye'de yaşadığı için hem burada yaşadığı için belki daha iyi anlatabilirler. Ya mesela şuradan örnek verebiliriz. Diyelim ki Sevgililer Günü oldu, değil mi? Sevgililer Günü olduğu zaman ne olur? İşte restoranlar ona o güne özel menüler hazırlar. İşte kırtasiyelerde, AVM'lerde o güne özel şeyler satılır falan. Ve bunlar fahiş fiyatlarla satılır. Çünkü o gün alacaksın, yani o gün çiçek alacaksın. Normalde gülün tanesi, bilmiyorum, gül almıyorum ama diyelim ki o gün gülün tanesi 100 liraysa, sallıyorum, normalde 100 liraysa o gün 200 lira oluveriyor bir anda. Niye? Çünkü alacak onu diye, yani almak zorunda. Çünkü almazsa sevgilisi kızacak, eşi kızacak falan filan. Şimdi buraya geliyorsunuz. Burada ise durum tam tersi. El değiştireyim, elim yoruldu. Burada ise durum tam tersi. Sevgililer günü mü oldu? Siz onu almanız mı gerekiyor? Normalde 100 liraysa 75 lira oluyor. Şimdi bu çok basit bir örnek gibi gözüküyor ama bizdeki fırsatçılık ve şark kurnazlığının nelere yol açtığını ve nasıl bir toplumsal çürümeye maruz kaldığımızı şu küçücük örnekten bile anlayabiliyorsunuz. Ya bizde böyle bir düşene bir tekme de bizde vurmak gibi bir mentalite gelişmiş. Yani o almak zorundaysan şey olacak, onu alacağın için geçirecek fiyatı. Mesela yakın zamanda şimdi Ramazan bayramımız olacak. Ondan sonra da arkasından Kurban bayramımız gelecek. Şimdi gerçekten yorumlarda şu an bilen insanların, atıyorum bir koyunun kaça satıldığını, şu anda piyasayı bilmiyorum. O yüzden hani bir fiyat karşılaştırması yapamıyorum ama Türkiye'ye dönünce bunun fiyatını soracağım gerçekten, şu an aklıma geldi. Mesela şu anda bir koyunun fiyatı kaç ve Kurban Bayramı'na bir ay kala kaç olacak? Şimdi bu mesela bize ahlaki olarak ne kadar çürüdüğümüzü çok gene güzel bir şekilde anlatacak bir örnek olacak. Çünkü ben adım gibi eminim ki Kurban Bayramı geldiği zaman bir koyun en az %20, %30 minimum zamlanacağına adım gibi eminim. Niye? Çünkü dini vecibesini yerine getirmek için insanlar bu kurbanlık koyununu, koçunu, neyse işte keçisini, danasını alacak ve fiyat bir anda artacak, görürsünüz. Şimdi Yani böyle çok dini bir çıkarım yapmak istemiyorum tabii ki bu konuda. Yani ben dini bir kişilik değilim ama yani benim bildiğim, inandığım Müslümanlıkta diyeyim, bu şey yok mu? Yani insana yardım etme, fırsatçılık yapmama, ahlak, etik davranma, birbirine yardım. Yani bunlar bizim dinimizin temeli olan insani şeyler değil mi? Eğer öyleyse biz neden böyle davranmıyoruz? Yani yakın zamanda mesela bir örnek daha vereyim sizlere. Mesela 3 harfli bir zincir marketlerden bir tanesi yakın zamanda karını açıkladı. Çok ciddi bir milyarlarca TL'lik bir kar açıkladı. Şimdi şeyleri de görüyoruz ya, bu firmaların sürekli olarak şeyleri de çıkıyor zaten. Sürekli mercek altındalar. Ki bunlar biraz hani ucuzcu market diyoruz. Yani ucuz olduğu için insanların alışveriş yapmaya gittiği marketler, gitmek zorunda kaldığı marketler olduğunu da biliyoruz. Şimdi ben bu firmaların üreticilerden nasıl o gücünü kullanarak benim 8.000 tane, 10.000 tane şeyim var, şubem var. Bana girmek bir mesele, benim reyonumda mal satmak bir mesele deyip nasıl fiyatları öldürdüğünü ve nasıl ağır şartlar altında, vadeler altında üreticiden mal aldığını ve arkasından da aldığı fiyatla kıyasla nasıl aslında bir fahiş fiyatla sattığını. Yani siz alırken çok ucuz diye, uygun fiyatlı diye alıyorsunuz ama aslında orada arada nasıl bir fahiş fiyat farkı olduğunu işte bu şirket karlarından anlayabiliyoruz. O zaman bizim ahlakımız nerede kaldı? Bizim etiğimiz nerede kaldı? Türkiye'deki o zaman problem sadece yönetimsel bir problem mi? Bizim kendi insanımızda, bizde sizce hiçbir problem yok mu? Bunu düşündüğünüz zaman işte o zaman insanların neden Türkiye'den kaçıp yurt dışına yerleştiğini daha iyi anlayabiliyorsunuz ve geldiğiniz zaman bunu daha iyi görebiliyorsunuz. Buralarda biraz vakit geçirdiğiniz zaman. Ben bunları biraz daha net bir şekilde inceleyebiliyorum ve görebiliyorum. Çünkü ben yılda yani herhalde bir 10-15 defa sadece Almanya'ya geliyorum. İşte geçen hafta İtalya'daydım. Şu anda Almanya'dayım. Haftaya Fransa'da olacağım. İş dolayısıyla sürekli geziyorum. Yani sadece öyle turistik, işte yok Berlin, Münih, Frankfurt falan böyle turistik gezi değil. Bayağı bildiğiniz işte şu anda Osnabrück diye bir şehirdeyim. Kuzey Vestfalya eyaletindeki bir küçük bir şehirdeyim.
Haftaya Fransa'da da yine bir sürü farklı küçük şehirlerde olacağım. Müşteri ziyaretlerimiz olacak vesaire vesaire. O yüzden oradaki asıl yerel halkla, gerçekten bu ülkede yaşayan insanlarla konuşabildiğim ve görebildiğim için bazı şeyleri daha rahat karşılaştırma yapabiliyorum diyeyim. Dur biraz da şu tarafa yürüyeyim konuşurken. Biraz daha şehir merkezine doğru yürüyeyim. Zaten küçücük bir şehir. Bunu çözmemiz lazım arkadaşlar. Ne yapıp ne edip eğer bu ülkede yaşamak istiyorsak bunu çözmemiz lazım. Şimdi şeyle karşılaştırınca, yani yurt dışında yaşamı ben hiçbir zaman için istemedim, istemiyorum da. Çünkü kendi ülkemde yaşamaktan mutluyum. Kendi ülkemi seviyorum. Kendi ülkemin zenginliklerini seviyorum. Kendi dilimi konuşmayı seviyorum. Kendi insanımla irtibat kurmayı seviyorum. Çünkü hiçbir zaman için istediğiniz kadar yurt dışında yaşayın, yıllarca yaşayın. Yani burada doğup büyüyen olmanız da bir şey fark ettirmiyor. Evet, burada doğup büyüyen 3. nesil, 4. nesil artık Almanya'da mesela şunun evet şeyini diye söyleyebiliriz. Nedir onun adı? Yani artık buranın kültürünün içinde büyüyor ve buranın kültürüne adapte olmuş bir şekilde büyüyor, konuşuyor, yaşıyor olsa bile yine de o şeyi görüyorsunuz. Yani ne tam Alman olabiliyorlar, ne tam Türk gibi tabii ki yaşayamıyorlar. Böyle bir arada bir kalmışlık, bir hasret durumu insanlarda oluyor. Yani bu şey olarak anlaşılmaz. Bu insanların Almanya'da yaşamaktan bir sıkıntıları yok, bir dertleri yok. Ya da ah canım memleketim işte burada kurulu düzenimiz olmasaydı dönerdik falan gibi bir şeyleri yok. Adamlar burada doğmuş, burada büyüyor. Yani artık buralı olmuşlar. Ama ona rağmen yine de içlerindeki o bir eksik kalmış yanı görebiliyorsunuz. Ben işte içimde öyle bir eksik kalmış bir yan olmasını istemediğim için Türkiye'de yaşamaya devam ediyorum. Ama artık zorlanıyorum. Yani Türkiye'deki iş hayatından zorlanıyorum. Türkiye'deki yaşam şartlarından zorlanıyorum. Yani bu zorlanmayı çok şükür maddi olarak söylemiyorum arkadaşlar. Olay sadece maddiyat değil. Emin olun maddiyatın çünkü sonu yok. Yani eğer maddiyat için yaşıyorsanız zaten Almanya'da da, Fransa'da da, Amerika'da da hiçbir yerde tam olarak içsel mutluluğu yakalayamayacağınız için Güzel, mutlu bir hayatınız o anlamda olamayacak. Evet. Yani öyle düşünüyorum. Sebep yaşama amacımız maddiyat olduğu sürece tam bir mutluluğu yaşamanın çok mümkün olmadığını düşünüyorum. Yani maddiyatın bir aracı, daha iyi bir hayat yaşayabilmek için ya da daha konforlu bir hayat diyeyim, daha iyi demeyeyim de yani daha konforlu bir hayat yaşayabilmek için önemli bir araç olmakla beraber şey de değil. Yani amaç da olmaması gerektiğini düşünüyorum. Belki de benim içsel olarak mutluluğumun sebeplerinden birisi de budur. Çünkü parayı bir amaç değil, araç olarak görüyorum ve kullanmaya çalışıyorum. Genel olarak bahsetmek istediğim şeyler bunlardı. Bu keskin çizgiyi her yurt dışına gittiğimde daha net görüyorum. Ya mesela bu trafikte de görüyorum. Yani burada trafik yok mu? Var. Ya geçen gün şu örnekle bitireyim. Geçen gün trafikteyim. İşte pazartesi günüydü sanırım. 10 Mart pazartesi günü. Biliyorsunuz biliyorsunuz, herkes biliyor çünkü herkes Almanya'da yaşıyor. Almanya'da sürekli olarak bitmeyen bir yol yapım çalışması, tamiratı vardır. Ve bazen buradaki çalışmalar öyle sadece yolu tamir edelim, belli bir bölgesini tamir edelim gibi olmuyor. Bazen komple asfaltı kazıyıp, komple otobanı kazıyıp tekrar yeniden yapmak gibi bir adetleri de var. Ve bir senedir öyle devam eden bir inşaatları da var. Frankfurt civarında bir otoyolu kaç numaralıydı hatırlamıyorum. Komple kazıdılar, yeniden yapıyorlar. Bitmeyen bir çalışmalar bilmem ne şu bu. Ve haliyle trafik oluyor. Ve şansımıza tam böyle trafik şeritlerin daraltıldığı bir noktada bir arabada kaza yapmış. Ve bu kazadan dolayı 2 saat bayağı kontağı kapattık. Çünkü adamların sistemi öyle bir bizdeki gibi böyle şey değilmiş. Buradaki adet öyle kaza oldu, trafik kesildi, İşte bir şeridini açalım oradan trafik devam etsin falan değil. Bayağı trafiği komple durdurdular. 2 saat boyunca kontağı kapattık ve hiç hareket etmedik. Ambulansı geldi, itfaiyesi geldi, bilmem ne, işte standart prosedür. İşte yaralılar götürüldü ve trafik komple açılana kadar, yani o şeritler komple temizlenene kadar biz hareket etmedik.
Ve bu süre içerisinde ne bir korna, evet insanların canı sıkılmadı mı? Çok sıkıldı bence. 2 saat boyunca plansız bir şekilde durmak ve trafiğin tekrar açılmasını beklemekten bence kimsenin bir zevk aldığını sanmıyorum. Ama ona rağmen ne bir korna, ne kimse arabasından aşağı indi, ne gidip ne oluyor, niye bu trafik açılmıyor bilmem ne, şu şeridi açsanıza kardeşim biz de gidelim falan gibi tavırları da yoktu. Herkes efendice bekledi. <laughs> Arabadan inen sadece bir kişi vardı. Arkalardan gelip gittiğini ve o arkadaşın Türk olduğuna o kadar çok emindim ki <coughs> geri dönerken direkt Türkçe olarak ne olmuş abim, ne zaman açıyorlar diye sordum. Adam da kaza olmuş, şimdi temizliyorlar, birazdan açacaklarmış trafiği <laughs> diye de cevap verdi. Yani ne o yadırgadı benim ona Türkçe konuşmamdan ne ben onun Türk olmasından <laughs> yadırgadım. Ama ya şu olayda bile şey belli olabiliyor. Ya adamların insana verdiği değeri anlayabiliyorsunuz. Yani şey gibi düşünmüyor kardeşim, benim de bir yere yetişmem lazımdı, hay başlayacağım böyle işe falan filan diye yakınmıyor. Ha, arabada ondan yakınan bendim bir Türk olarak. Hay başlayacağım kazasına, çünkü uzun bir yol gidiyordum, artık yorulmuştum vesaire vesaire. O şeyle biraz söylendim kendi kendime ama en azından bunu dışarıya vurmadım. Kendi içimde bunu gerçekleştirdim ve sonra kendi kendime düşündüm, dedim ki yani insanların işte burada insana verilen değer bu. Adamlar başka bir kazanın olmasını istemiyorlar. İnsanların o kazayı da görmesini istemiyorlar. Olayı temizleyip bitirip herkese güvenli bir şekilde tekrardan yolu açmak istiyorlar. İşte verdiğimiz değer ve burada insana verilen değer bununla da ölçülebilir. Ya da şöyle bir örnekle daha, tamam bu son örneğim olacak. Mesela yolda gidiyoruz. Böyle bir küçük bir kasabanın içinden geçiyoruz. Önümde bir araba var. Hız sınırı 50. Biz bayağı 60-70 arası bir hızla gidiyoruz. Hiç yani kurala uymamışız. Öyle söyleyeyim. Ama okul bölgesine geldik ve okul bölgesinde hız sınırı 30'a düşüldü. Ve biraz önce o sınıra uymayan adam 30'u geçmedi. Niye? Çünkü okul bölgesi çocuklar bizim geleceğimiz gibi bir algı ve düşünce burada kuvvetlice olduğu için bizde çok çocuk var diye çocukların değeri de biraz anlaşılmıyor ama yani oradan şunu söyledim ama buradaki çocuğa verilen değerin yarısı Türkiye'de insana verilseydi herhalde çok daha farklı bir ülke olurduk. Sizlere güzel günler diliyorum. Ahlaklı ve etik dolu bir hayat sürmenizi temenni ediyorum. Türkiye'yi bu noktaya getirirsek insana değer verir, ahlaki ve etik değerlerimizi eğer geri kazanabilirsek çok daha mutlu olabileceğimize inanıyorum. Gerçek mutluluğu o zaman yaşayabileceğimize inanıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugün şişe değil bir bardak kahveydi. Kahvemiz bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.